Selam arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız kalpli anahtarlık. Yapımı oldukça basit. Ben bir gün bile sürmedi yani. Yarım günde bu kadar ördüm. Dilerseniz yapımına geçelim. 7 numara tığım, anahtarlık aparatlarım, makasım ve penye ipim. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Elime ipimi şu şekilde bir tane doluyorum. Tığımı arasından geçirip ipimi ön tarafa alıyorum ve iki tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum. Yine sihirli halkamın içine batıp ipimi çekiyorum ve hepsini bir topluyorum. Yani çakma trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bir tane daha yapacağız. Üstüne alıyorum. Hepsini bir çekiyorum. Şimdi burada bir tane ikili trabzan yapacağız. Üstüne alıyorum. 1 2. İkili trabzanımı yapmış oldum. Şimdi yine buradakinin aynısını yapacağız. 2 tane çakma trabzan, 2 tane ikili trabzan. Üstüne aldım. Hepsini bir çekiyorum. Üstüne aldım. Hepsini bir çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi iki tane ikili trabzan yapacağız. Üstüne aldım. İkili trabzan yaptım. Üstüne aldım. İkili trabzan yapıyorum.
Şimdi iki tane zincir çekip aşağı iniyorum. İki zincirimi çektim. Yine sihirli halkamın içine batıp kaydırma yapıyorum. Şu sihirli halkamın ipiydi. Bunu çekip ortasına iyice kapatıyorum. Bakın bu şekilde. İpimi şöyle kesiyorum. Arka tarafa alıyorum bu ipimi. Bu sihirli halkamı iyice kapatıyorum ortasını. Ve iki ipimle bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde 2 dakikada anahtarımız bitmiş oldu. Anahtarlığımız. Klipsini halkamızı yerleştirelim. Hemen şu uç kısmından ipimi ön tarafa çekiyorum. İster ortasından, isterseniz bu zincirlerin arasından geçirebilirsiniz. Ben şöyle zincirin arasından geçireceğim. Şu ara kısmından arka kısma geçireceğim. Şöyle tığımı yandaki ilmeğin arasından aldıktan sonra ipimi arka kısma alıyorum. Bu şekilde. Şöyle biraz sıkılayalım. Şimdi bu ipimizi aralardan geçirerek saklayalım. Şöyle bir tane de düğüm atalım yine.
Bu iki ipimizi de saklayalım. Evet, bu şekilde anahtarlarımızı bitirmiş olduk arkadaşlar. Sizler de böyle renk renk örebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.